iki bin sekiz yılında ekrana gelen Akasya Durağı dizisi zamanında büyük ilgi gördü ve karakterleri de dizi kadar sevilmeyi başarmıştı. Dizi taksi şoförlerin yaşamları üzerine yazılmıştı. Bazen duygusal anlar olsa da kahkahalara doyabileceğiniz bir dizi. Peki bu dizi kadrosunda yer alan oyuncuların şimdiki hallerini ve neler yaptıklarını merak ediyor musunuz? Merak edenler için bu videomuzda Akasya Durağı oyuncularının şimdiki hallerini derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. yirmi bir Ekim bin dokuz yüz seksen yılında Rize'de doğan Aslı Altaylar dizide Gülbin karakterini canlandırdı. Gülbin sürekli annesinin dolduruşuna geldiği için eşi Sinan'ı evden kovmaktadır. Dizinin ardından Gülümse Yeter dizisinde yer alan Aslı Altaylar Orhan İşli ile evlidir. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Oltu'da dünyaya gelen Ateş Fatih Uçan dizide Ali Kemal karakterini canlandırdı. Bir türlü evlenemeyen Ali Kemal sonunda Narin ile evlenir. Ayrıca Narin'den sürekli dayak yer. Ateş Fatih Uçan şu an Geleği adlı komedi filmi çıkartmak için uğraşıyor. on bir Mart bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İstanbul'da doğan Cezmi Baskın dizide Osman karakterini canlandırdı. Osman Aga şeker hastası olduğu için pek asabi. Özellikle eşi Safiye ve kızı Dilek'e karşı. Cezmi Baskın şu an Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde rol alıyor. on altı Nisan bin dokuz yüz doksan üç yılında Trabzon'da doğan Erol Günaydın dizide Kadir karakterine hayat verdi. Neşeli, esprili rollere hayat veren Erol Günaydın on beş Ekim iki bin on iki yılında hayatını kaybetti. Hepimiz rahmetle anıyoruz kendisini. Evin Esen bin dokuz yüz kırk dokuz yılında doğdu. Çiçek Taksi, Tatlı Kaçıklar gibi dizilerde rol alan Esen, Akasya Durağı'nda Şaziment karakterini canlandırdı. Kötü niyetli Şaziment, Sinan'la kızı Gülbin'i ayırmak için çok uğraşır. Fakat bunu başaramaz. Ümit Yesin ile evliyken on sekiz Ocak iki bin on iki yılında Evin Esen hayatını kaybeder. otuz Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelen Erimşah Bora dizide Can karakterini canlandırdı. Sinan ile Gülbin'in oğlu Can, babası Sinan'a benzeyen genç bir çocuktur. Sürekli babası gibi kendi kafasına göre çeşitli işler yapıp en sonunda başını belaya sokmaktadır. İnanılmaz değişimiyle konuşulan Erimşah Bora'nın şu an ne yaptığıyla alakalı bir bilgi bulunmamaktadır. Dizide esprili Osman Aga'nın baş belası olan Safiye karakterini canlandıran Gülay Baltacı altı Aralık bin dokuz yüz altmış üç yılında Sivas'ta doğdu. Ardından Bizim Okul dizisinde yer aldı. Gülay Baltacı'nın şu an ne yaptığıyla alakalı bir bilgi bulunmamaktadır.
yirmi altı Aralık bin dokuz yüz otuz altı yılında İstanbul'da dünyaya gelen Kayhan Yıldızoğlu dizide Mazhar karakterini canlandırdı. Durağın sahibi olan Mazhar Bey duraktakileri bir türlü rahat vermez. Ünlü oyuncu iki evlilik geçirmiş, ilk evliliğinden Deniz ve Sibel adında iki kız çocuğu olur. Şimdilerde ise Üsküdar'da kedisiyle yalnız, yalın bir yaşam sürmektedir. sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış iki yılında Konya'da dünyaya gelen Levent Ülgen dizide Sinan karakterine hayat verdi. Sinan kaynanasıyla anlaşamayan, parasını altılı ganyana yatırdığı için sürekli evden kovulan bir karakterdir. Diziden sonra Kuzgun'da canlandırdığı Rıfat karakteriyle adını fazlasıyla duyurmuştur. Şu an ise Gençliğim Eyvah dizisinde rol alıyor. on sekiz Mart bin dokuz yüz elli üç yılında İstanbul'da dünyaya gelen Nilgün Belgün dizide Eleni karakterini canlandırdı. Türk olmayan Eleni Nuri ile evlenir. Dört kez evlenen Nilgün Belgün'ün Oylum ve Merve adında iki kız çocuğu vardır. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz seksen bir yılında Sivas'ta doğan Onur Şan dizide Seyit karakterine hayat verdi. Seyit İstanbul'a yerleştikten sonra Zeyno'yu kaçırır ve mutlu bir yuva kurarlar. Onur Şan, Aşkın Mavisi, Dağlarına Kar Olurum Yar, Felek gibi albümlerde çıkardı. Osman Aga'nın yerinde durmayan kızı Dilek karakterini canlandıran Pelin Sönmez, yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da doğmuştur. Sönmez ilk evliliğini Cengiz Çelik ile yapmış fakat ayrılmışlardır. İkinci evliliğini ise Cem Candar ile yapan Sönmez, bu evliliğin ardından ekranlarda fazla görünmeyi tercih etmemiştir. bir Ocak bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelen Sinem Ergin dizide Narin karakterini canlandırdı. Narin Ali Kemal ile evlenir ve kocasını sürekli döver. Sinem Ergin Yunus Çakıroğlu ile evli ve şu an Arka Sokaklar dizisinde rol alıyor. Sitare Akbaş altı Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Tam adı Makbule Sitare Akbaş olan ünlü oyuncu dizide Zeyno karakterine hayat verdi. Seyit'in eşi Zeyno saf, iyi niyetli biridir. Gülbin'in açtığı kuaförde çalışmaya başlar. Sitare Akbaş şu an Sen Çal Kapımı dizisinde rol alıyor. Suat Sungur bir Mart bin dokuz yüz altmış bir yılında Denizli'de doğdu. iki bin üç yılında Sihirli Annem dizisinde canlandırdığı Avni karakteriyle tanınmayı başarmıştır. Akasya Durağı'nda ise Mehmet karakterine hayat verdi. Mehmet Hoca hayatını sürdürebilmek için öğretmenlik yapmanın yanı sıra taksi şoförlüğü de yapmaktadır. Suat Sungur, Ahu Sungur ile evlidir ve şu an Bay Yanlış dizisinde rol alıyor.
on sekiz Nisan bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul'da doğan Zeki Alasya dizide Nuri karakterine hayat verdi. Oğlu Mert ile yaşayan Nuri Baba sonrasında Eleni ile evlenir. Diziden sonra Aşk Geliyorum Demez adlı sinema filminde rol aldı. Zeki Alasya sekiz Mayıs iki bin on beş yılında hayatını kaybetti. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Almanya'da doğan Timur Acar dizide Arif karakterini canlandırdı. Hayvanlarla olan sevgisiyle bilinen Arif Merve ile evlidir. Timur Acar Eda Özerkan ile evli ve Eliz adında bir kız çocukları vardır. Son olarak iki bin on sekiz yılında Söz dizisinde rol aldı. on altı Temmuz bin dokuz yüz seksen bir yılında Bursa'da doğan Pınar Aydın dizide İpek karakterini canlandırdı. İpek'in asıl mesleği gazetecilik. Haber yapabilmek için taksi şoförlüğü yapmaya başlayan İpek sonunda kim olduğunu ele verir. İpek Emre ile evlenir. Bizim Okul, Kız Kaçıran, Kapalı Çarşı, Arka Sokaklar gibi dizilerde rol alan Pınar Aydın evli ve bir çocuk sahibidir. Videonun sonuna geldik. Ekrandaki bağlantıları tıklayarak diğer videolarımıza da gidebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şimdilik görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.